Aklımdaki kişiyle ilgili düşüncelerim doğru mu? Hemen bakıyoruz sevgili dostlar. Evet, aklımdaki kişiyle ilgili geçmişte farklıydı, gelecekte birdenbire savaşmaya başladık kendisiyle, yani çatışmaya başladık. Peki biz bunu nasıl halledeceğiz? Ben bu kişiyi tanımıyor muydum? Ne oldu? Birdenbire her şey güzel giderken, mazlum gibi görünürken bir anda değişti. Evet, aklımdaki kişi çok fazlasıyla mücadele vermiş ve aynı zamanda siz de gayet ciddi düşünmüşsünüz. Şimdi aklımdaki kişi daha öncesinde aile kurmakla ilgili düşünmüş olduğu kişiden ayrılmış zaten ve size öyle gelmiş ki siz de bunu gayet iyi biliyorsunuz. Peki siz de iyi ciddi düşünürken neden birdenbire her şey bitti diye düşünmeye başladınız? Ama size şunu söyleyeyim, bitmiş olduğunu düşündüğünüz bu aklımdaki kişiyle durumunuz tam net olarak bitmemiş. Sanki bir yüzleşme, bir iç hesaplaşma, duygu kırıklıklarını giderme tarzında bir takım durumlarınız söz konusu olacak. Peki şunu hiç düşündünüz mü? Bu aklımdaki kişiye bağlı kaldığınız müddetçe enerjiniz değişmeyecek ve size sunulan ve yeni gelen kişiyi görmeyeceksiniz. Bunu fark ediyor musunuz? Sürekli zaman ilerliyor. Siz buradasınız. Aklımdaki kişi buradaydı. Onunla yaşadıklarınız sürekli aklınızda. Siz o zaman buradasınız. Beden burada, siz buradasınız. Yaşamda kaçırmış olduğunuz o kadar çok güzel şey var ki karşınıza çıkanı bile görmüyorsunuz. Size gerçekten değer vereni görmüyorsunuz. Öbür taraf size ilgi gösterdi. Birazcık olsun ilgiye ihtiyacınız vardı. Onu aldınız, bir anda kendinizi, hayatınızı ona bağladınız. Ne oldu? Çok daha iyisini görmekten alıkonuldunuz sanki. Evet, şu an ağır geliyor aklımdaki kişiyle ilgili durumunuz ne olacak? Aynı sistemde devam edecek. Çünkü ne istiyorsunuz biliyor musunuz? Duygularınızı onarmak, içindeki kırılmışlığı yok etmek istiyorsunuz. Gözünüz görecek, beyniniz anlayacak, kalbiniz soğuyacak sevgili dostlar. Bu aklımdaki kişiyle ilgili durumunuzda yoğun boyutta problem var ve düzelmeyecek, toparlanmayacak ama bu sistemde devam etmek istiyorsanız da karar sizindir sevgili dostlar.